Herkese selamlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. utimik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bakalım nasıl bir mücadele olacak. Darius artı Lulu. Hayda. Normalde yaptığım başlangıçların biraz zıttı bir şeyler geldi. Ee, bir Kogmaw oynar mıyız acaba? Kogmaw oynanabilir ya. Yani bir yandan çünkü ağır sikletler de var. Hani normalde Kog'Maw'un önüne tank olarak genelde koruyucu falan koyuyorlar. Smolder'da da böyleydi. Ama yani şu an Darius da yapılabilir. Hani Kog'Maw arayacağız. Bir yandan Darius da bulursak ağır sikletle birlikte eyvah. Ya bu benim oynadığım zaman da çok saçma bir bug'dı ya. Sağ klik attığınızda şampiyona güncellemeden <laughs> kaynaklı olarak crash atıyordu oyun. Ama her şampiyona değil yani. İsminde ya da üzerindeki eşyalarda sanırım Türkçe karakter olan şampiyonlarda crash atıyordu. Bakalım kaç kere crashleyecek bu maç. O yüzden sağ klik atarken bayağı dikkatli olmak lazım. Hatta burada çoğunlukla sağ klik de atmayabilirim. Altın dokunuş güzel bir başlangıç. Yani Gold'u da tutmamız lazım. Bayağı rolleyeceğiz çünkü. Yani hem Darius üç hem Kog'Maw üç gel gelirse bir de Jayce üç falan filan. Bayağı bir şey aramamız lazım. Güzel. Burayı da dövdük. Zaten oyuncular da chatte full crash mevzusunu konuşuyor. O gün çok büyük kaostu ya. Oyunu İngilizceye döndürüp çözmüştüm ben. Bir iki gün öyle kalmıştı ama yanlış hatırlamıyorsam. Bu arada iyi. Guinsoo'muzun ilk parçası geldi. Ya Red Buff'ı tutarız ya bir süre. Öyle de güzel çünkü. Hani hem yakma etkisi hem bir yandan attack speed. Ne Guinsoo da yokken şu an yani daha iyi bir şey yok yani. Hani onu Guinsoo, ışıltılı Guinsoo olsun diye çevirmek çok mantıklı değil. Onun yerine kill alıp gold farmlamak kesinlikle daha avantajlı. Bu arada burayı döveceğiz mi ya? Dövdük. Nice. Nice nice. Çok böyle gidecek gibiydi. Ee, Darius alınabilir. Kalmadı. Zinya, Armor. Hani burada ne aldığımız çok da önemli değil açıkçası. Rastgele eklentiden Pandora bulma şerefini yaşadığımız için oldukça rahat. Şimdi biz Winstreak'ten devam edelim. Level'ı o yüzden bastım ben. Bir de yüksek cost karakter gelme ihtimali de artsın. En azından hani dört artı bisiklete çıkabiliriz. Kog'Maw, Darius falan bulma imkanımız olur. Erken ikilersek birini coşarız. Okey. Burası da win. Süper. dört win streak. beş gelecek mi diye baktım da yani. iki cana iki G P sıfır çeşit. En azından üstün birlik açalım. Oh. Gelene bak ya. E, başlangıç setinden eş almak kadar müthiş bir şey olamaz herhalde.
Yani kristali çok kolay beşliyorsun. Guinsoo bulman yetiyor bir yere kadar. Hani dördüncü aşamaya kadar sanırım tek Guinsoo taşır. Sonrasında Kraken de lazım tabii. Bu arada oyunda bir şeyler var. Her şey çifter çifter atıyor. Sopayı da çifter çifter atıyor. Kennen'i de çifter çifter atıyor. G P'yi, Janna'yı da çifter çifter atıyor. İnşallah Kog'Maw ve Darius'u da çifter çifter atar. Nice. Nice nice. Çok güzel oldu. Kraken Kog'Maw'a gitmiyor ya. Hmm. Bir Aatrox daha atalım. Nashor yapabiliriz. Void yapabiliriz Kog'Maw'a. Kana Susamış Darius. Ee, Adalet Ebedi daha iyi oluyor sanki. Kana Susamış'tansa. İyi, birer ikişer gold da alıyoruz. Güzel güzel ya. Şu an başlangıcımız çok iyi. altı level'ız, elli gold'un üstündeyiz. Her şey çok iyi. Hmm. Yani bir dördüncü Kobuko'yu bulsaydık ya keşke. Right. <laughs> Bu arada bütün şeyleri bulduk. Bir Kobuko yok. Ryze'ı bulduk, Udyr'i bulduk. Hmm, Yasuo zaten bulduk. Allah, sağ klik atmayacaktık. Varan iki. Hah, Kobuko. Oh be. Yani Zek iki daha mı iyi acaba, emin değilim ama dört ağır siklet olması Darius'a da yarar. Daha fazla can alırlar en azından. Yapma. Ya resmen timelapse var. Oyuncular da yok şu an. Çok muazzam bir karşılaşma. Yani normalde böyle bir karşılaşmayı yüklemezdim ben YouTube'a. Çok fazla teknik problem var diye ama o kadar enteresan bir maç oldu ki bir yandan koymak da istedim yani. Ee, çünkü Kog'Maw'ı dediğim gibi böyle ağır sikletle oynayan çok insan yok. Bu arada kemeri de aldık. Gün ateşi de geldi. Kobuko da ikilendi. Jace de var. Müthiş. Şimdi level basılır ya burada artık. Bir Poppy kaldı geriye. Yakmamız var. O yüzden gün ateşini yapmayacağım. Kog'Maw'a tıklayamıyoruz. Kog'Maw'daki bir eşya sıkıntı yaratıyor.
Okey, burayı da winledik. Güzel. kırk gold, sekiz win streak. Hatta kırk bir gold, kırk iki gold. Maşallah maşallah. Oh, direkt yedi level'da Poppy mi? Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Kogmaw Darius ikilemiş kadar sevindim. Ee, kanamadır mı? Yok, ağır darbedir ya. Kanama için çünkü şu an Darius'un level'ı bir. Bir yandan hani kanama daha iyi olabilir gibi geldi de hani eşyaları da... Ay, Kalista ne yaptı ya Kog'Maw'a? Burayı lose'layacağız sanırım. O Kalista biraz belaymış. Ya bunda da sıkıntı bu. Tek backline oynayınca o gittiğinde haliyle board'daki damage da gidiyor. Kalan her şey tank çünkü. Güzel. iki ol. O ne ya? Lee Sin ne alaka abi yedi level'da? Yok. Koyamayız yani. Hani ağır sikletle hiçbir yere bağlayamayız. Kog'Maw'da yirmi level olmuş. Yani ikilense kafi daha. Üzgünüm Lee Sin yani. Seni çok severim ama alamayacağım. Oynayamıyorum çünkü hiçbir yerde. Bu arada Darius'u ikiledik. Güzel. Kog'Maw iki. Artık rol ya. Burası full rol. Başka ne üçlenebilir? Jayce üçlenebilir belki. Bir adaletin eli yapmamız lazım ama Darius için. Ya Kog'Maw'ın eşyaları da tırt mı oldu acaba? Full attack speed oldu. Yani range kazanıyor diye nasıl olsa frontumuz dayanacak. O yüzden attack speed şimdilik iş görür diye düşündüm ben. Ama hani bir baş melek falan yapılabilir. Ne bileyim, hiçlik asası yapılabilir. Nashor çok doğru olmadı sanki. Şimdilik dursun tabii. Ha. Sopa fazlalığı değil. Komşuda pişer değil. Koruyucu değil. Eyvah. Girdik mi? Buralı girdik ya. Ne verdi? Oha. üç tane yadigar. Şimdi bunları bu tür bir Jayce'de deneyelim bakalım nasıl olacak. Ee, yani Darius'ta çalışır mı ondan da emin değilim. Darius Adaletin elini bir yapalım. üç tane omurga parçalayan ya. Bir tur bir dursun bakayım Jayce'de nasıl olacağını çok merak ettim. Çünkü candan A D alıyor ya bunlar bir de. Yani Darius'a bunu kullanırsak ama bu sefer Darius'a kesinlikle bir mutlak sömürü vermemiz lazım. Dayanmaz. Aldığı hasarı yenileyebilmesi lazım. Yani canını yenileyebilmesi lazım. Şu anlık ama Darius eşyaları gayet güzel. Ya üç tane yadigarı Pandora'yla döndürmek inanılmaz bir şans hakikaten. İşte bu maçı bu yüzden koymak istedim. Hani bunlar kolay kolay denk gelmiyor. Crash Mresh bu konuda bana mani olmaz vallahi. Ha, bir yandan çünkü direkt kristalle başlamış bir şey var. Hatta o rastgele amblemden de kristal amblemi almış ama on dört canı var adamın. Çok kötü oynamış ya kristali.
Yani biraz daha iyi oynasa net bir win build'i vardı ben olmalıydım ama yapamamış. İşte o olmalıydı bence de ama yapamamış. Neyse, omurga parçalayanlar için bir dönsün bakalım. Çok daha iyi eşyalarını alabilir. Kog'Maw'a eşya çıkar, e, Darius'a eşya çıkar, tank eşyası çıkar, Poppy'ye. Kesinlikle çok fazla şey çıkabilir. Bu arada Kobuko çok stun attı ya. Bu dövdü bizi. İki kere Kog'Maw stunladı. Evet, bakalım nasıl devam edeceğiz. Şimdi sanırım pençeyi yenileyeceğiz ya. Ölüm ateş pençesi tırt biraz. Riziko güzel oldu ama Riziko'dan da gold alırsak yaşadık. Burayı döver, döveriz herhalde ya. Burayı döveriz sanki. Okey. Dövüldük. <laughs> Sanki dövüldük. Şimdi felaket mücevheri aslında fantastik olabilir ya. Her auto hata çünkü A P vuruyor. Eyvah, sağ klik çıktı. Felaket mücevheri crashletiyormuş, onu gördük. Poppy'ye de bir gün ateşi, artık yakmayı oradan yapacağız. Ee, yakmayı da yenileyebiliriz. Buradan Darius'a falan eşya olur, Poppy'ye eşya olur. Hani Kog'Maw'a da eşya olabilir ama Riziko şu an güzel sanki. yetmiş beş gold ararız ya. Full ararız yani. Kobuko. Aha. altı Kog'Maw, altı Darius. Hadi bakalım. Değişken miğfer bir işimize yaramıyor. Tıklamayacaktık. Ee, Zek geldi. Şimdi doksan gold'da artık bulmamız lazım ya. Kog'Maw üçü de bulmamız lazım. Darius üçü de bulmamız lazım. Aha, son iki Darius. Kobuko'yu sattık. Ee, Işıltılı adalet de var bir yandan ya. Onu da verelim. Oh, Darius üçlenmişken kesin verelim hele. Ödül gibi. Çift adalet olur. Gecenin kıyısı Jace olur. Ee, ruh gömleği Poppy olur. Gömleği çok A D armor büyü direnci falan da vermiyor aslında. Light Shield'la stacklenmeyecek ama yapacak bir şey yok. Tam burayı bayağı güzel dövdük ya. Resmen zımparalıyor Kog'Maw büyü direncini. Bayağı güzel dövülmüşüz bu arada. <laughs> Niye böyle oluyor ikidir ya? G P'ler tokatlıyor. Aha, son bir Kog'Maw. Oy, çok kolay geldi ya. beşin üçü ama iyi ekonomimiz var. Canımız da okey. Bir de Braum atacağız yana. Burada artık Poppy ikileyebiliriz. Burada daha yapılacak ekstra bir şey yok sanırım. Ah, ah yine be.
Ah ne alaka yani. Tamam, üstün birlik. Okey okey, Darius, Darius'a akar. Ne ahri attın bu oyun. Ee, yani Zac, Poppy ya da artık Jayce. Akali iki de olur. Bir tane daha adalet Jayce'e gider ya. Oh, çok güzel blokladı Jayce Caitlyn'in skillini. Kog'Maw'a geliyordu. Direkt Kog'Maw'a geliyordu. Bir daha blokladı. Bu saatten sonra gelse de artık fark etmez. İyi, dokuz level birini dövdük ya. Yuumi Caitlyn dövülüyormuş yani. Şimdi ruh gömleğini Kobuko'ya vereceğiz gibi ya. Kobuko'ya. Tıklamasak iyi. yedi mi oldu artık? Kaç oldu? Ben de saymadım valla. Editörüm de <laughs> o da saymamış. Burayı döveriz herhalde. Burayı dövelim artık. Bakalım burayı winledik mi? Winledik. Güzel. Güzel. Akali iki olur olur. Gayet iyi olur. Ee, hmm. Ya Aatrox işine hiç girmeye gerek yok. Artık yok ya. Zaten gold da çok yok. otuz gold'un altına inmemek de lazım. Riziko'nun atak speed'i önemli. Burayı yalnız winlemiş olabiliriz ya bu sefer. Jayce de dayanıyor çünkü. Aynen. Yasuo'su da öldü. Güzel güzel. Bayağı bir gold da aldık. Tertemiz. Bir Akali daha. Hiç gerek yok artık. elli gold'dan devam ya. İstersek dokuz level'a çıkarız. dokuz level'a çıkarsak ne oynarız? Bir üstün birlik daha oynayabiliriz. Ee, belki hani beş cost bir şey oynayabiliriz. T F oynanılabilir. Ama yani o zamana kadar da maç bayağı noktalanacak gibi duruyor ya. Yani Poppy iki istediğimiz her şey var şu an. Çift adaletine Darius da iyi çalışıyor açıkçası. Bayağı iyi hasar çıkartıyor. Bir de bir ışıltılı U. iki bin yüz altmış bir ikinci kritiği daha. <laughs> İyi ki kaç vuruyor? iki bin altı yüz altmış dört. Oy çok ya. on dört K Darius vurmuş. Sanki artık winledik gibi bu maçı ama bakalım.
Okey, burayı da winledik. Güven iki de yetmez ki buna. Abi üç costlar üçlendiğinde çok kuvvetli. Bu sette yani dört cost beş cost ikilenmiş önemli değil. üç cost üçlediğinde çok kuvvetli. Caitlyn de öyle, Malzahar da öyle, Darius da öyle, Kogmaw, Rammus artık Smolder hangini seçerseniz, Jayce öyle. üç costlar gerçekten yok ediyor. Yasuo, Udyr falan gerçekten bu sette üç costlar yok ediyor. Yani dört cost falan hikaye. Kaldı son iki adam. İkisinde iki canı var, enteresan. Adalet, gecenin kıyısı kana susamış. Kobuko'ya bir tane daha ruh gömleği. Üç tane ruh gömleği var. Ya artık level da basılabilir ya. Son şey burası. Ve iyi bir tane meyve verelim buraya. Değerli mama da güzel ha. <laughs> Kaç elli seviye mi oldu artık? kırk seviye mi oldu Kogmaw? Bayağı bir şey oldu. Ee, burayı winledik. Acaba tekte maçı winler miyiz? Şu an ikisini de winleyebiliriz. Galiba winleyeceğiz ya. Yani Yone Mone stun tam çözmüyor. Poppy yaşıyor hala da. Shield atmaya devam ediyor. Tanklar hayatta. G G. Bakalım öbürünü de winledik mi? Hop. Galiba winledik gibi ya. Hissiyatım o yönde. G G.